Merhaba arkadaşlar. Dünden beri benden açıklama bekliyordunuz. Şu an Nursel'in yayındayım. Nursel'in açıklamayı sen yapar mısın? Durumu nasıl?
Arkadaşlar 4 araba geldiler. Önce beni çağırdı, konuşmak için çağırdı. Sonra 4 araba geldiler. Arabanın biri zırhlıydı zaten, sanki savaşa geliyorlar. Silahı çekti. Ben bu şekilde kaldım. 10 tane sıktı belki. Birisi denk geldi. Az önce yayınımda da gösterdim. Ben bundan utanmam, yapanlar utansın. Ben bu duruma düştüm. Benim bir annem bir kız kardeşim var. Ben bunlara bakmakla yükümlüyüm. Beni bu hale düşürdü, bir de sağda solda bunu yaptığıyla övünüyor. Sizden tek isteğim adalet istiyorum. Emine Bulut, Özgecan yeter. Bir ton kadınımız gitti yeter. Ne olursunuz.
Daha nereye kadar sürecek bu işte? Nereye kadar? Yeter bence.
Artık kadın olarak sesimizi duyuralım arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıcı olmaya başladı bu iş.
Birinin dur demesi lazım bu işe. Lütfen arkadaşlar sesimizi duyuralım. Nursel için adalet istiyoruz.
Kadına şiddete hayır.
Merhaba arkadaşlar. Az önce yayınımı izleyenler bilir. Herkes dönmüş demiş ki bunu prim için yapıyor. Prim için kimse vurulmaz arkadaşlar. Kadına şiddet hayır. Nursel için adalet istiyoruz. Sadece ben adalet istiyorum. 4 araba gelip silahlı bir şekilde vurdular beni. Ayağımdan vuruldum ve sakat kalma ihtimalim var benim şu an. Benim yanımda çok sayılı insanlar durdu. Ne hallere düştüm. Merdivenlerden yuvarlandım. Dikişlerim patladı. Tekrar dikiş attılar. Sırf yayında bana inanmadıkları için dikişimi açtım gösterdim. Pansumanımı açtım gösterdim. Şu an tekrar hastaneye gideceğim. Yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Benim tek istediğim yeter artık. Emine Bulut, Özgecan yeter artık. Bir ton kadınımız gitti. Bütün kadınlar 3 kuruşluk namussuz kendini erkek sanan erkekler için hayatından oluyor. Yapmayın, benim hayallerim var. Ne olursunuz, ne olursunuz yardım edin. Sesimizi duyuralım. Lütfen. Ne olursunuz sesimizi duyuralım lütfen. Görüyor musun burayı? Buradan girdi. Bak. Şurayı görüyor musun? Buradan çıktı.
Dikkat et.
Ayağımın buradan girdi.
Dikkat et.
Buradan çıktı.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Ah. Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya.
Ya biliyorsunuz beni, benim yine dilim durmaz, ben konuşurum. Artık bu konu hakkında da gerçekten konuşmak istiyorum. Öncelikle şu zihniyetinizi bir değiştirin. Her insan hata yapar. Hepimiz hata yapabiliriz ve sinirli bir anımızda yanlış bir kelime kullanabiliriz. Bu kesinlikle doğru değil. Bunu savunmuyorum. Ama gerçekten çok aşağılıksınız. Nursel'in vurulduğunun haberleri çıkıyor. Artık ne kadar pis kalpliyseniz yorumlara bir girdim, işte Allah'ın işi, işte hak etti falan.
Sen Allah'ı savunabilecek kadar pekala çok güzel Müslümansan affetmenin yalnızca Allah'a mahsus olduğunu bilirsin, bu bir. Pekala çok iyi Müslümansan Müslümanın Müslümanın ayıbını örteceğini de bilirsin, bu iki. Müslümanın yere düşeni tekmelediğini değil elinden tutup kaldırdığını da bilirsin, bu üç. Yani sırf sinirli anında yanlış bir kelime kullandığı için bu kız ölmeyi hak ediyor mu? Bu kadar aşağılık mı düşünüyorsunuz? İki kız kaç defa bunun için özür diledi yayınlarında bile. Destek olmayacaksanız lütfen köstekte olmayın. Doğrusuyla yanlışıyla ne yaparsa yapsın ben Nursel'in arkasındayım. İsteyen istediğini söylemekte özgür.